Çak bir beş yüzlük. Hayır. Akıcı kıcı taranacı. Lan. Aa, merhaba lokum kafa, nasılsın?
Merhaba.
Hangi tarz müziklerden hoşlanıyorsun? K-pop.
Çabuk ellerini kaldır.
Hangisini? Sana sevgilin hakkında bir şey söylemem lazım.
Hmm, ne olmuş ona?
O şu an benim atımı yumrukluyor da. Dört ayaklı hayvan mıdır lan? Anne, bebekler nereden geliyor? Bebek silahından. Ne? İngili mingili kokiki kokiki yes no mu? Sus lan! Seninle evlenmek istiyorum.
Ben senden elektrik alamadım.
Aa, hayır, bu nasıl olur? Hala yaşıyorum. İşte benim oğlum. Hayır oğlum.
Baba yardım.
Bugün yemekte ne var? Aa, en sevdiğim. Gençler, partiye hazır mısınız?
Ama pijama partisi.
Yeah! Merhaba Güneş kardeş. Merhaba. Ölmeye hazır mısın? Hayır. Ha, öğleden sonra geleyim o zaman. Aa, bu köpeğin türü neydi acaba? O Fransız. Oui monsieur.
Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Aynı senin gibi.
Ay canım. Sen hiç büyüyemeyeceksin ki. Artık özgürüm. Seni güvenlik kamerasıyla yakaladım. Ben de seni çiçekle. Şimdi balina dansı zamanı. Zenci elfler aşkına. Sen bir ambelsin. Ne koyayım ne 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 mısır patlattı dedem sikini oynattı. Baba ben gay olmaya karar verdim.
Benim böyle bir oğlum yok.
Nasıl ya? Oğlum burası benim evim değil ki. A, B, C, D, E, F, G. Hani İngilizce hani G, gan hani oradan böyle bir şaka nasıl nasıl komik değil mi? Çok komik değil mi? <laughs> Biri waffle mı dedi? Hayır. Ha benim beynimde sıkıntı var. Uçak. Hem de en sevdiğim. Keşke insanlar bana biraz nazik olsaydı.
İşte bu dilek. Salakça.
Senin çıktığın çocuk bunu yapabiliyor mu bakayım he? Helal ki.
Seni kovuyorum.
Hayır sen beni kovamazsın, ben istifa ediyorum.
Sen istifa edemezsin, ben istifa ederim.
Sen istifa edemezsin çünkü sen bir kurbağasın.
Beni kurbanlayamazsın çünkü sen benim karımsın.
Ben senin karın değilim, sen benim karımsın. Aa hey tatlım, işin nasıldı? Çok iyiydi ama istifa ettim.
Sen istifa edemezsin, ben seni kovarım.
İnşallah bugün bana araba çarpmaz. Bu karımı siktiğin içindi. Alo, insanlar uçabiliyor muydu acaba? Hadi ya.
Aa geliyor yine koca ayaklı.
Oğlum benim ayağım o kadar büyük değil ki.
Senin ben ırzını... Hmm. Galiba bu benim elim değil. Çenen çok güzelmiş. Hey, silahlı adam. Şimdi seni bıçaklayacağım. Hey. Nerede? Hani İngilizce'de hani saman demek, hani şey oradan hani oradan bir şey yapmışlar hani saman. Hey. Hey saman. Demek beni istiyorsun ha? Evet. O zaman al. Eyvallah. Hey çocuklar, kim çekim yapmak ister? Ben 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 ben. O zaman çekin emanetleri. Çok delikanlıysan bunu vur hadi. Yeah. Dostum harman kaldım.
O zaman sentetik zamanı.
Ha şöyle amına koyayım. Hadi beni yakala, sıkıysa yakala, delikanlıysa yakala. İşte böyle. Ben öyle bildiğin kızlardan değilim, tamam mı? Benim yılan kollarım var. Üzgünüm Jimmy ama seni bırakmak zorundayım.
Ne? Hayır. Ya hayır yapma.
Kanka şuradaki sen misin?
Evet benim.
Merhaba.
Merhaba.
Efsane bir klişe izlemeye hazır mısın? Keşke uçabilseydim. Dileğin yerine getirildi.
Hey, bıçak oynayalım mı?
Olur.
Dostum bu da berbatım.
Hanımefendi, korkarım ki oğlunuzu yakaladım. Ödev yaparken.
Nerede yanlış yaptım?
Hey Johnny, denemek ister misin?
Hayır, teşekkürler Bay Muffin.
Ama ölmek istiyorum.
Hey Stacy, baloya benimle gitmek ister misin?
Ama ben bir hayaletim.
Ama ölmedin.
Bye Brian.
Hey, bunu dışarı taşıyalım.
Olur.
Vay be, güzel akşam.
İyi bir fikirdi. Atlama, yaşayacağın çok şey var.
Everybody do the flop.
Ah, şiştim.
Muffin için yerin var mı?
No.
Neden ölmeme izin vermiyorsun?
Hey bebeğim, sen melek misin? Çünkü tüyler alerjim.
Şişmansın.
Epey uzun boylu bir cüceyim. Hey dostum, şu somurtuk suratını çevir bakayım.
Tamam.
Desmond the Moon Bear.
Son.
Hey, muz ister misin? Ah, ah, hayır, geri al.
Kim muffini ister?
Olamaz, geç kaldım.
Hey patron, bu gangsterler için ne yapacağız? Endişelenme, içeride bir adamımız var. Şey, evet ben ben bir adamım. Kesinlikle ben bir adamım. Köpek, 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 köpek. Benim beynim büyük ve akıllı. O tanrım bir ördek. O tanrım bir Steve. Nasılsın dostum? Bu doğru değil. Hey şu kediye dikkat et. Aa, kulağa o kadar da kötü gelmiyor.
Doktor, geçmişimden korkuyorum. Her şey ne zaman başladı? E şimdi ne zamanı?
Şimdi muffin zamanı.
Aslında saat on iki buçuk.
Allah'ını seven üstüne toprak atsın. Bayan parayı vermeyi unuttunuz. Benim değil mi? Timmy ağlamasana. Timmy cidden kes şunu. Timmy bu en kötü randevumdu.
Yani şimdi de insan olmaya çalışan bir inek görüyoruz. Hey, sen bir inek misin? Ne? Hayır. Anam avradım olsun, ben de insanım.
Sevgilim bana dünyadaki en güzel kız olduğumu söyledi. Hı hı, bana da söyledi.
Sadece bir tane olabilir. Hayır olamaz, uçan dev bir koyun. Biz onlara bulut diyoruz. Beni terk mi ediyorsun?
Üzgünüm Eddie. Gerçek bir adamla tanıştım.
Anam avradım olsun ki ben gerçek bir adamım yeminle. Evlatlıksın.
Ay ne kadar güzel görünüyor. Senin yanındayken mehtabın eyleyim ben. Lan öp artık şu kızı. Dünyada çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi. Ne haber küçük tosba? Abo. Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya, hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam, okey okey. Bunları neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Ana. Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan, şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? Eyvallah. Adamsın. Oğlum biz çok farklıyız lan. Bak burada küçük bir tosbağa var. Abo. Az tutacağım şunu kanka. Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır, bugün empati yapın günü. Yo olamaz. Yık ye bir kere eller o numarayı.
Magnum Badem.